Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Görülmüş bir rüya, bir e, tanıdığım anlatmıştı. Kendisi rüyasında cennete giriyor. Cennette bu manada uçuyor. E, uçması esnasında bir ara kırmızı elmaya benzer bir meyve görüyor. Bir meyve ağacı. Bundan da bu meyvenin tadına da bakıyor. Çekirdeği falan yokmuş meyvenin. E, bu kişi zaman zaman Hazreti Hızır'ı da görebilen bir kişi. Rüyada yine e, onu görüyor. Diyor ki ben nasıl uçuyorum diye soruyor. Diyor ki o da biraz sen uçuruyorsun, biraz da ben uçuruyorum seni demiş. Sonrasında e, Hazreti Hızır Aleyhisselam ona diyor ki şöyle bir cümle kullanmış. Abd-i habib olmak istiyorsan sebeplere riayet ederek yaşayacaksın diyor. Sonrasında rüyası tamamlanmış. Şimdi rüyaya baktığımızda şunu görüyoruz. Kişi manevi gelişimiyle özellikle hakikatleri idrak ederek ebediyeti elde edebilir, kazanabilir. O kardeşimiz de bu manada e, ebediyeti yakalamış ki ebediyet cennetine girmiş. Uçması ise şunu gösterir. Zaten bu seviyeye çıkabilmesi için bir insanın e, dünya hayatından, maddiyattan kalbini, ruhunu soyutlaması lazım. Bunlar soyutlamadan bir insan dünyeviyken kurtulamayacağı için uhreviliği, ebediyeti bu manada hissedemez. Fanilere, faniliğe takılıp kalır. Daha da uçuyor olması gösteriyor ki aslında e, burada iki nokta var diyor zaten rüyada. Birisinde diyor ki Hazreti Hızır sen kendi gayretinle uçuyorsun diyor. İkincisi ise diyor ben yardım ediyorum diye söylüyor. Hızır Aleyhisselam e, Cenab-ı Hakk'ı hakkıyla tanıma yolculuğunda rehberdir. Bu manada tefekkürle ilerleyen, marifetullah'ta ilerleyen insanların e, bu manada e, üstadı konumundadır. İşte diyor aslında diyor sen kutsi marifetlerle diyor Allah'ı tanımaya çalıştığın için tevhidde yol almaya gayret gösterdiğinden dolayı diyor. Burada diyor ben de diyor sana diyor e, vehbi ilimlerle diyor bu çerçevede bana verilenleri diyor sana bildirerek seni diyor ayaklarını tabiri ise yerden kesiyoruz diyor. Mutluluktan diyor havalara uçuyorsun tabirini kullanmış. Fakat diyor burada diyor senin de diyor gayretin var diye söylüyor. E, ve orada kullandığı çok önemli bir cümle var. Şu an aslında hepimizin muhtaç olduğu cümlelerden bir tanesi. Abd-i habib olmak istiyorsan, yani sevgili bir kul olmak istiyorsan, Allah'ın sevdiği kullardan bir kul olmak istiyorsan diyor, sebeplere riayet ederek yaşayacaksın. Yani şu yaşadığın dünyadan kopmayacaksın. Fakat bu yaşadığın dünyadaki sebepleri de Allah'ın koyduğu birer kanun olarak ve o kanunlara başvurmayı da birer ibadet şuuru ve mantığı içinde yaparak hareket edersen, o zaman diyor sen de diyor Allah'ın sevgili kullarından bir kul olursun. Kim gibi? Peygamber Efendimiz gibi. Hazreti Peygamber Bir savaşa gideceği zaman zırh giyiyordu, kılıç kuşanıyordu. Ama zırha ne gerek var denilebilir. Oysa çünkü Rabbül Alemin onu zırhlı olarak görmek istiyor. Bu bir sebeplere riayet ederek yaşamaktır. Yeri gelince bu manada muhafız tutuyordu. Allah onu koruyabilir ama Allah böyle bir düzen istiyor. Kurduğu düzene ayak uydurulmasını istediği için de peygamberlerin en büyük özelliği Allah'ın kurduğu düzenle, düzene ayak uydurarak Allah'ın sevgili bir kulu nasıl olur bunu öğretmek. E, bu çerçevede bakıldığında rüya birçok yönden aslında e, öğretici içerikler taşıyor. Ve elmaya benzer bir meyvenin görülmesi de şudur, ayette vurgulandığı üzere. Dünyadaki diyor, dünyadaki müminler cennete girdikleri zaman derler ki diyor, bu tattığımız meyveler sanki daha ben, daha önce biz benzerini görmüştük şeklinde bir ayet var Bakara suresinde. O ayetin tefsiri mahiyetindedir. Zahiren elmaya benziyormuş fakat çekirdeği, içi yapısı farklı olmasıyla da elmadan bir farklılık boyutu var. İşte benzerlik zaten dış görüntüyle ancak e, algılanabilir. E, ayetin de bu mana tam tefsiri olan bir rüyadır bu. Tam sadık ve rahmani bir rüyadır. Ve Cenab-ı Hak cümlemizi sebeplere riayet ederek Abd-i Habib olan kullardan eylesin. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.